Öyle tatlıdır ki hayat. Her anını istersin. Her saniyesini. Her nefesi. Ama bir o kadar da acımasızdır hayat. Seni göklerde uçururken öyle bir çakar ki yere paramparça olursun.
Ayça! Ayça! Ayça!
Hayırdır komiser? Haneye böyle lambur lumbur girmek var mı? Ee? Ya sen de çok iyi biliyorsun ki beni en fazla iki saat tutabilirsin karakolda. Sonra? Sonra bir çayını içerim odamda, çıkıp giderim. Ne yaptın lan? Ne yaptın sen?
Kartalım.
Polislik buraya kadarmış abi. Evlatlarım sana emanet.
Dur bakalım oğlum. Gün ola, harman ola. Ee, savcı bey geldi mi?
Yoldaymış. kırk beş dakika bir saat sürer dedi.
Vay, vay. Gazanfer Caymaz. Sonunda belanı buldun ha.
Ee, ne yapacağız?
Hiçbir şey. Buradan dönüş yok Şen'im. Kameralar varmış, her şeyi çekmiş.
Kameralar kolay. Günümüzde elektronik cihazlar çok hassas oluyor. Çabuk bozuluyorlar. Adamın iki tane çocuğu var. Karısını öldürdü. Çocuklar babasız mı büyüsün?
Bütün insanlar gördü Şen'im. Bunun üstünü örtemeyiz.
Bir bakar mısın şu etrafına? Hı? Bu arkadaşlarım niye yavaş ve gönülsüz çalışıyorlar sence? Bir işaret bekliyorlar. Sadece tamam diyeceksin. Her şey hazır. Bu Gazanfer de sütten çıkmış ak kaşık değil hani. Kim bilir kaç kişinin ahı var üstünde.
Eline silahı tutuşturmak yetecek mi peki?
Ya tamam, memurluğu yanacak. Ama içeride az kalmasını sağlayacağız. Bu da bir şey. Eyvallah. Kartalım.
Abi.
Geçmiş olsun kardeşim. Vay, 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 vay. Polise silah sıkmış. Şerefsiz.
Ne haber abi?
İyilik prenses. Hoş geldin.
Hayırdır, mevzu mu var?
Babam son hesapları alıyor da. Bizi birazdan çağırır huzuruna herhalde.
Şimdi reis bu nar çekirdeksizmiş. Alanya Gazipaşa'da yetişirmiş bir tek. Yaklaşık yirmi dönüm bir bahçeymiş.
Var gibi çekirdeği sanki Tuncay ha? Bak beyaz beyaz görünüyor.
Vallahi yok dedi reis. Yani gerçi bunu derken kafasına silah dayalıydı ama yani korkmuş da olabilir tabii.
Dıştan bakınca çekirdek var gibi görünüyor ama yerken ağzına çekirdek gelmiyor.
Çok lezzetli bu. Yediğim en güzel nar.
Zaten bunların eşi benzeri yokmuş reis. Yani bir tek o bölgede yetişiyormuş.
Tuncay, bu tohumlamalılardan falan olmasın? Hormonlu falan.
Yok. Organik dedi reis. İç pazarda bulamazmışız zaten. Hep e, yurt dışına, tamamen yurt dışına gidiyormuş.
Güzel. Peki bu yirmi dönüm bu adamın borcunu kapatıyor mu?
Hayli hayli kapatıyor reis. Yani sen tamam de üzerimize geçirir sonra da hemen satarsın.
Yok, satılmaz. Toprak iyidir. Narı da çok beğendim. Ayrıca bir uygun zaman ayarla, beraber gidip yerinde görelim.
Nasıl emredersen reis. Toprak iyidir. Çocukları alayım mı?
Hı hı.
Baba.
Gelin.
Afiyet olsun baba.
Sağ olun. Nasıl durumlar? Var mı bir sıkıntı? Alıştı mı bizim işlere Nazan?
Yok baba, ne sıkıntı olacak. Alıştım. Ticaret her yerde ticaret.
Daha dur bakalım Nazan'ım, dur bakalım bir ya. Daha dün bir bugün iki.
Herkes öyle başlıyor be Oktay. Biz de anamızın karnından böyle doğmadık.
Eyvallah baba. Ben Nazan'ı düşündüğüm için söylüyorum yani. İstediği işi kurabilirdi sonuçta.
Gayrimeşruyu bırakalım dedim. Sen de kabul ettin. Her şeyi kitabına uygun hale getirelim dedik. Doğru mu?
Doğru.
E o zaman biraz sabır.
Keşke o işler öyle yürüseydi be Nazan'ım. Keşke o işler biraz senin dediğin gibi olsaydı. Ama öyle olmuyor işte. Bak mesela Şenol'un mekanında bir olay çıkmış bu gece. Biri ölmüş. Adamın bize hayvan gibi borcu var. Mekanı kapatırlarsa, ödeyemiyorum derse o zaman ne yapacağız? <laughs> Avukata falan mı gideceğiz?
Baba, ne konuşmuştuk?
Haklısın. Konuştuk. Eski açılan hesapları biz kapatacağız. Yenilerini sen kapatacaksın. Sen Şenol'la konuş. Bir sorun çıkarsa biz devreye gireriz. Tamam. Al bakalım bizim bahçeden.
Bizim nar bahçemiz mi var?
Artık var.
Çekirdeksiz.
E kes de bakalım nasılmış çekirdeksiz Tuncay abi.
Nazan Hanım, babanızla görüşecektim.
Ödeme için geldiniz diye tahmin ediyorum. Bu ay gecikmiş.
Bazı sıkıntılar çıktı. Ben de sizden biraz zaman istemeye geldim.
Hmm. Moral bozucu. Yalnız bilmenizde fayda var. Babam sizin bu borcu ödeyebileceğinizi düşünmüyor.
Elimde otuz kilodan fazla mal var. Satışına da başladım. Ama bazı pürüzler çıktı. Ben bu malı size versem, borcuma karşılık.
Şenol Bey, biz uyuşturucu kaçakçısı değiliz. Ne diyorsunuz?
Fevzi ile görüşsem, o mal borcumdan çok daha fazla eder.
Ben bu söylediklerinizi duymamış olayım. Siz bir an önce parayı bulup ödemenizi yapın. Buyurun.
Afiyet olsun reis.
Eyvallah.
Baba, hoş geldiniz.
Gel kızım. Tuncay, bir çay da kızıma ver.
Tuncay abi açık benimki, bak ne olur sen çok dem koyuyorsun.
Ne oldu? Bir şeyler ters gitti galiba.
Şenol geldi ödeme için. Borcuna karşılık narkotik teklif etti.
İşte Oktay'ın kafası karışmasın diye söylemedim. Asıl benim demek istediğim buydu. Bu adamlardan avukatla, icrayla paramızı alamayız.
Son bir şey var benim yapacağım. Ortaklarından biriyle görüşmeyi düşünüyorum.
Tamam, tamam, tamam. Sen konuş, olmadı artık biz devreye gireceğiz.
I'm so sorry. Just one minute. Sorry about that. Okay. Time's up. See you next week.
It was a great show. Arigato. See you next week.
Bye.
Bye.
Bu ne lan?
İzlandalı hacker bir arkadaşım bağladı. Ya böyle bir tayfa var Japonya'da. Ben limon sıkıyorum, onlar da izliyor. Ha bir de şarkı söylersen falan çok daha hoşlarına gidiyor.
Janset. Limonla bitiyor mu bu iş? Yanlış anlama da.
E sadece limon. Sen de gördün hem zaten. Adam izledi, iyi akşamlar dedi. Sonra da gitti. De senin mevzu neydi?
Benim mevzu derin. Sen bizim şirketin bu transaksiyonlarına bir baksana, özellikle Yekta'ya. Ne aldı, ne verdi, kime aldı, kimden aldı, niçin aldı? Bütün bunlara bir bak, göz at.
Okey de ne arıyoruz tam olarak?
E onu ben de bilmiyorum da içimde kötü bir his var, öyle diyeyim sana.
Tamam, sen geç, ben bir saat hallederim.
Bir saate biter mi?
Biter biter.
Bitti. De şoktayım.
Ne yapmış Yekta?
Yani Yekta Bey'de sıkıntı yok da... Şenol abi. Şirketten büyük miktarlar çekmiş. Hani bu da yetmemiş. Yekta Bey de Şenol abiye para transferleri yapmış.
Belki bir açığını kapatmıştır.
Açık mı? E şunlara baksana. üç yüz bin, beş yüz bin dolarlar dönüyor. De liste uzadıkça da uzuyor yani.
Bunun bir tane inşaatı vardı, biliyorum ben onu. Belki oraya aktardı.
Yani paranın nereye gittiğini göremiyorum. Ama o kadar para birdenbire sanki kara deliğe girmiş gibi.
Bana niye bir şey anlatmadı la bu?
Muhtemelen hoşuna gitmeyeceği için.
Efendim Kartal'ım?
Abi görüşmemiz lazım acil.
Ş- şimdi mi?
Şimdi.
Kartal'ım. Hayırdır? Ne oluyor?
Olan bu abi.
Sen benim hesaplarıma mı girdin?
Yekta'dan şüphelendim biliyor musun? Onda bir şey ararken sen de çıktı. Bir açıklama yapacaksın herhalde.
Özel işlerimi sana açıklayacak değilim herhalde.
Yekta'yı da şirketi de cücüğüne kadar sömürmüşsün abi. Bunun neresi özel? Bir açıklama yapacaksın abi.
Pekala. İnşaat işinde çok kötü battım. Kurtulmak için para buldum. Buldum bulmasına ama...
Bankadan değil tabii.
Banka o kadar parayı nasıl versin oğlum? Borcum Fevzi'ye.
Hangi Fevzi?
Fevzi Kaya var ya.
Sürmeneli Fevzi.
Aa.
Abi sen kafayı yemişsin. Sen ne yaptın abi? O adamla iş yapılır mı abi?
Parayı ödemenin bir yolunu buldum. Ama mekandaki olay bütün işi bozdu. Ne yapayım?
Harun sana çalışıyordu. Senin malını satıyordu kulüpte. Kız öldü abi o zehirden. on yedi yaşında kız öldü. Senin de evladın var, benim de evladım var. Hiç düşünmedin mi abi?
Ben üzülmedim. Ben de üzüldüm. Ama hayat bu. Malı bizden almasaydı başkasından alacaktı. Bizde ölmeseydi başka yerde ölecekti. Ne yapayım? Aynı şey.
Harun'u da sen öldürdün.
Bana da senin adamı sıktı. Belki de sen sıktın. Bana kurşun mu sıktın abi? Biz seni hep örnek alırdık dairede, biliyor musun? Şenol abimiz. Yakışıklı Şenol abimiz. Şarjörü bir takışım vardı. Operasyona nasıl girdi gördün mü? Ne oldu abi sana? Ne oldu abi sana? Sen böyle biri değildin. Emeğim bende büyük. Allah var. Bugünkü hayatımı sana borçluyum. Her şeyimi sana borçluyum. Bugüne kadar sana abi dedim. Bugüne kadar. Artık bitti. Sen sağ, ben selamet.
Kartal, çok iyi bir sistem kurdum. Sen de başına geçersen bizi hiç kimse durduramaz kardeşim.
Sen ne diyorsun Dayko'ya? Sen ne diyorsun?
Bana borçlusun diyorum. Ben olmasam belki de hapiste çürüyor olacaktın.
Bitti o borç. Bitti. Kalmadı. Ödendi o borç. Yıllarca sadakatle sana hizmet ettim. İstesem tek başıma iş yapardım. Ruhun duymazdı. Abi dedim. Ayıptır dedim. Kazandığın her kuruşta hakkım var. Helal de olsun. Ama geçen gece orada o kız öldü ya abi. Aramızdaki her şey bitti. Artık ne ölüme ne dirim.
İnanamıyorum ya. Sen mekanlara uyuşturucuyu nasıl sokarsın Şenol? Ya anladık tamam, borcun harcın var. Ama ben de sana o kadar yardım ettim. Ya Kartal sen de bir şey söylesene, konuşsana.
Ben söyleyeceğimi söyledim. En küçük hissedarım. Hissemi satar gider.
Ya saçmalama, ne demek küçük hissedarım? Senin bu işte emeğin çok. Bak sana şimdiye kadar çok fazla göz yumdum. Kasadan para çektin. Ben kendi hesabımdan sana borç verdim. Ama bu son yaptığın şey kabul edilemez.
Yeter. Uzatma. Avukatla konuşmuşsun. Her şeyden haberim var. Ne vereceksen ver, imzalayayım hadi. Bitsin bu ortaklık.
Böyle olsun istemezdim ama.
Vay be. İnsanoğlu gerçek dostunu zor zamanda tanıyormuş. Bunu da gördük ya. Hepsi burada. Alacak, verecek kalmadı. Hepsi senin. Zaten hep bunu istemiyor muydun?
Ne alakası var Şenol?
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.